Merhaba arkadaşlar, bugün size düdüklü tencerede nasıl nohut haşlanır, daha sonrasında nasıl nohut yemeği yapılır bunun tarifini paylaşmak istiyorum. Benim bir gece önceden ıslatmış olduğum 1 kilo nohutum vardı. Islattım, beklettim bir güzel. İçine 1 yemek kaşığı tuz ve de 1 yemek kaşığı kadar da karbonat ekledim. Ve bu şekilde sabaha kadar bekledi. Daha sonrasında o bekleyen suyunu süzdüm ve güzelce yıkadım bolca suyla. Şimdi bunu düdüklü tenceremize alıyoruz. Nohutlarımı düdüklü tencereme aktarıyorum. Dediğim gibi burada 1 kilo nohutlarımı bu şekilde tencereme doldurdum. Şimdi üzerine 2 parmak geçene kadar, yani şuradaki maksimum yazısına gelene kadar ben üzerine soğuk su ekleyeceğim. Suyumu ekliyorum. Şöyle maksimum yazısına geldi. Tekrardan bakalım. Evet, bu şekilde üzerine geçene kadar, dediğim gibi 2 parmak geçene kadar su koydum. Bunu kapağını kapattıktan sonra kaynamaya başlayacak. Toplamda kaç dakika kaynayacak diyelim. 10 dakikada kaynamaya başlıyor ve kaynamaya başladıktan sonra da yarım saat kadar pişireceğiz. Yani toplamda 40 dakika falan tekabül ediyor. 1 kilo nohuta 2,5 kilo kadar su koydum. Buradaki plastiğim de bu şekilde, plastik kabım da bu şekilde gösteriyor. 2,5 kilo kadar da su almış oldu. Yani normalde düdüklü tencerenizde böyle bir işaret yoksa ya 2 parmak geçene kadar diye düşünebilirsiniz ya da 2,5 kilo kadar da soğuk su üstüne alıyor diye düşünebilirsiniz. Şimdi ben nohutumun kapağını kapatıyorum. Kapağını kapattım. Altını yüksek ateşte açacağım. Daha sonra kaynamaya başladıktan sonra altını kısacağım. Şimdi benim düdüklü tenceremde şöyle bir özellik var. Et pişirmek istiyorsanız buradaki işarete getirebilirsiniz, yöne getirebilirsiniz ya da sebze vesaire pişirmek istiyorsanız da buradaki programa getirebilirsiniz. Ben sebze programında pişirmek istiyorum. Bu şekilde olursa benim için daha iyi olmuş oluyor. Yani sizin düdüklü tencereniz eski, nasıl desem, daha önceki demir tamamen olan düdüklü tencerelerden olursa dediğim gibi siz kendiniz kontrol edersiniz. Benim düdüklü tencerem bana bu şekilde haber veriyor. Kendi kendine de piştiğini bildiriyor. Şimdi bunu kaynamaya bırakıyoruz.
Tekrardan sonucu sizlerle paylaşacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi nohutlarımız yeterince soğudu. Böyle buzdolabı poşetlerine dolduruyoruz. Ben biraz da suyundan da koyuyorum. Bunları ben misafirlik olarak ayarlayacağım. Büyük büyük olsun. Diğerlerini kendimize porsiyonluk olarak birer birer yemeklik olarak ayarlayacağım. Bu şekilde. Kilitli buzdolabı poşetleri de var. Onlardan alırsanız sizin için daha iyi olur. Benim evde şu an bunlar vardı. Böyle bu şekilde poşetleme işlemi yapıp ağzını güzelce kapatacağız ve buzluğumuza kaldıracağız.
Şimdi nohutumuz pişti. Bakalım bir olmuş mu diye. Şöyle gördüğünüz gibi bir tane daha deneyelim. Tamamen ezildiğini göreceksiniz. Bu şekilde kaynattık nohutumuzu. Dediğim gibi 40-45 dakika arası pişti. Nohutunuzun cinsine göre pişme süresini siz yaptıkça daha iyi anlayacaksınız. Bu şekilde nohutumuzu kullanacağımız kadarını ayıralım. Kullanmayacaklarımızı da buzdolabı poşetine soğuduktan sonra koyalım ve buzluğumuza kaldıralım.
Nohutlarımız da burada. Şöyle birkaç tane misafirlik yaptım. Böyle büyük porsiyon olanlar. Bu şekilde yaparsanız gerçekten çok büyük bir rahatlık. Ben içlerine biraz kendi sularından da koydum. Ben böyle koymayı tercih ediyorum. Tamamen kuru olduğu zaman sularını yani buzluktan çıkarttıktan sonra böyle patır patır dökülme gibi bir şeyler yapıyorlar. Yani ben bu şekilde sularıyla kullanmayı tercih ediyorum. Gerisi size kalmış. İnşallah deneyip beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.